Sayın Cumhurbaşkanım, önceki gece kamuoyuna yapmış olduğunuz konuşma sonrası sizin kurduğunuz BES'teki birikimlerimiz 3 gün içinde %21 eridi. Belki gün gün daha da paramız eriyecek. Tek suçumuz devletimize güvenmek, sizin kurduğunuz sisteme dahil olmak. Diğer yanda İstanbul Menkul Kıymetler Birliği'nde borsasında, döviz kurunda, altında, gümüşte yatırımı olanların son 3 gün içinde paraları en az %21 değer kaybetti. Resmi olarak %21,9 olarak açıklanan, gerçekte %70'lerin altında olmadığı herkesçe bilinen enflasyon nedeniyle ortaya çıkan kayıpları da katacak olursak, tasarruf amacıyla yatırım yapan insanlarımızın bu kaybettikleri birikimleri nereye gitmiştir? Kimin ya da kimlerin ceplerine girmiştir? Vatandaş olarak bunu bilmek bizlerin hakkıdır. Bizlerin bu konuda bilgilendirilmemizi her zaman bekliyor olacağım. Geriye vatandaşın yatırım aracı olarak kullandığı bir tek vadeli mevduat hesabı kaldı. İndirile indirile %14'lere düşürülerek enflasyonun çok altında getirisi olan vadeli hesap sahiplerinin de birikimlerini çok fazla kaybettiklerini düşünürsek, bir şey yoktan var olmaz, varken birdenbire yok olmaz düşüncesinden hareketle bu ülkenin vatandaşlarının birikimlerine birdenbire ne olmuştur?